Problem var, problem. Ya Allah'ın ayeti var. Bana göre şöyle. Allah Allah. Ayet var oğlum, buna göre, sana göre, bana göre var mı burada? Allah'ın emri varsa her şey durmuştur orada. Hala kendi kafasında. Herkes bir şeyler söylüyor. Allah'a teslim olduğunuz zaman İbrahim Peygamber Allah'a teslim oldu, ateş yakmadı. Musa aleyhisselam Allah'a teslim oldu, Allah denizi yol etti geçti. Hacer anamız Allah'a teslim oldu, İsmail'in ayağının altından zemzem suyunu çıkardı. İbrahim Peygamber İsmail'ini kurban edeceği zaman bıçak İsmail'i kesmedi. Allah için teslim olduğunuz zaman bak Allah neler yapıyor bizim için. Neler yapıyor, neler yapıyor. Ateşe yaktırmıyor. Suya boğdurmuyor. Darda koydurmuyor. Yeter ki siz Allah'a teslim olun. Vallahi Allah bizi deniyor. Yoksa Allah'ın böyle bir problemi yok. Mesela şimdi Gazze'deki İsrail'i Allah Lut kavmini yerin dibine soktuğu gibi soksa sokar mı? Sokar. Gider bir tane kanadını vurur İsrail'e. Zaten denizde hemen yanında, üstüne de suyu doldurur. Oldu gitti. Peki Allah'ın buna da ihtiyacı yok arkadaşlar. Yasin-i Şerif'te Habibi Naccar'a diyor ki git iki İsa'nın kavminden iki uyarıcıya üçüncü olarak destekçi olarak Habibi Naccar'ı gönderdi. İnsanlar Habibi Naccar'ı taşlayarak öldürdüler. Habibi Naccar dedi ki ah benim kavmim şu anda bana Allah'ın yaptığı lütfu bir görselerdi dedi. Allahu Teala Yasin-i Şerif'te o kavme ne bir asker gönderdik ne de bir asker göndereceğiz. Bir sayhada, bir seste oldukları yerde kıvrılıp böyle kaldılar. Hepsi oldukları yerde dizüstü kıvrılarak böyle sanki yere başları değer gibi orada hepsi öldüler, can verdiler. Bir sayhada, bir sesle. Ha Allah kullarını deniyor. Kullarına cennet verecek. Kullarına şehitlik verecek. Bakalım kullarım ne yapıyor diye bizi deniyor. Yoksa Allah istediğini yapar ötekilere.
Biz cenneti kazanalım diye bize Allah fırsatlar veriyor. Bu Müslümanlar, bu Müslümanlar, ah bu Müslümanlar. Allah her yerde aynı. Şu mahallede, şu bölgede, şu beldede Müslümanlar bir olsa kimse İslamiyet'e dil uzatamaz. Hiç bir olmadıkları için şurada geçen bir vatandaş bile dil uzatıyor bu dine. Sakallıya laf uzatıyor, çarşaflıya laf uzatıyor, başörtülüye laf uzatıyor. Birinin dilini kessen, bak daha birisi laf uzatabiliyor mu? Kardeşim, bizim Konyalı Ali Efendi diyor ki, <laughs> Allah kulaklarını çınlatsın. Diyor ki, bir adam diyor dayak istiyorsa, dayak atmazsan diyor adama zulmetmiş olursun diyor. Dayak isteyene dayak atacaksın diyor. Dayak atmazsan diyor ona zulmetmiş olursun <laughs> diyor. Canı dayak istiyor adamın, sürtünüyor yani. Rahmetli Salim Baba derdi ki, Yakup Efendi şurada, ben de yanındayım öyle, Salim Baba da burada oturuyor. İlahi söylüyor. Yakup Efendi Salim Baba'ya vuruyor herhalde biraz. Salim Baba diyor ki, sırtı kaşınan geçi diyor, çobanın değneğine sürtünürmüş diyor. Yani senin sırtın kaşındı herhalde diyordu Yakup Efendi'ye. Şimdi bu iş böyle. Müslümanlar bir ve beraber olmalıdırlar. Müslümanları bırak, dervişler de bir beraber olmuyorlar. Şimdi Medine devrinde Peygamber Efendimiz Mekke'den hicret edip de Medine'ye geldiği zaman Ebu Cehil arkasından onlara şey gönderiyor. Bir ajan gönderiyor. Git bak, Muhammed'in taraftarı çok mu? Ne kadarlar, sayılarını bir öğren. Gidiyorlar, Ebu Cehil'in adamı geliyor. Medine sokaklarında dolanıyor, dolaşıyor, neyse öğreniyor halkını şeyini. Gidiyor Ebu Cehil'e diyor ki, ya Ebu Cehil, Müslümanların sayı çok çok fazla değil diyor. Ama diyor ya Ebu Cehil, hayatta biz Müslümanları yenemeyiz diyor. Ebu Cehil celallanıyor, lan ben seni onları methetmeye mi gönderdim? Şimdi kılıcına keserim kelleni falan filan başlıyor. Ya Ebu Cehil diyor, onların sayısı az ama diyor, bir sahabeye dokunduğun zaman hepsi beraber yürüyor adamın üstüne diyor.
Hepsi beraber yürüyor, bir ve beraberler diyor. Onun için onlara bizim gücümüz yetmez diyor. Ya arkadaşlar, bunu ben size anlatmama bile gerek yok. Şimdi Türkiye'de belirli gruplar var. Siz onlara kabadayı mı diyorsunuz, mafya mı diyorsunuz, ne derseniz deyin. Adamın Türkiye'de 50-100 tane adamı vardır. Bütün Türkiye korkar ondan. Ulan hepsi 50-100 tane. Bir kabadayının kaç tane adamı? Hadi 100 tane olsun en fazla. 500 tane olsa ne olur, 1000 tane olsa ne olur? Koca <laughs> 80 milyonluk insan Türkiye'de o kadar olsa ne olur? Ha, bir beraber oldukları için herkes onlardan korkuyor. 8 milyar İsrail, bütün dünya ondan korkuyor. Niye? Bir ve beraber olduklarından. Müslümanlar bundan ibret almazlar mı ya? Fazla ileri gittiydi, fazla konuştuydu, hak ettiydi dersen bu iş olmaz. Bakın, iki Müslüman kavga etse, siz de namaz kılsanız, namazı bozacaksınız, kavga eden insanları ayıracaksınız. Bir çocuk, namaz kılıyorsunuz, ateş yanıyor, çocuk ateşe gidiyor. Namazı bozacaksınız, çocuğu kurtaracaksınız. Başka ya iki kişinin kavga ettiği yerde ya da insanın hayatı tehlikeli olduğu yerde namazı bozabilirsiniz. Onun dışında namazı bozmayacaksınız. Yani Allah'ın insanlara ne kadar değer verdiğini buradan anlayın yani. Ama haklı olacağız bir de. Haklı olmadığımız zaman olmaz bu. Biz haklı olmamız lazım. Davamızda haklı olmamız lazım. Yani Müslüman biraz açık cesaretli olsa bu iş olacak. Kafir çok olursa cesur olur, az olursa korkak olur. Şimdi bak, ulan 2 milyon insan. Yeryüzünde bütün kafirler üstüne çullandılar, yine korkuyorlar ondan.
Korkuyor.
He?
Karadan çevirdi, geçici.
Ya 2 milyon çol, çocuk, kadın hepsi bu kadar ya. 2 milyon asker olsa demek ki